Bir kere eğitim sisteminin en önemli tarafı şudur. Abi liseye kadar ülkenin bütün çocuklarının aynı okula gitmesi gerekir.
Hmm.
Zengin başka okula gidiyor. Orta kademe eğitimli başka bir okula gidiyor. İşte mahalledeki işte orada kapı, apartman görevlisinin çocuğu başka okula. E sen öyle mi gittin ilkokula?
Yok, ilkokul, ortaokul, lise devlet okulu.
Herkes, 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 herkes aynı okula gitti.
Devlet okulu.
Hepimiz aynı okula gittik ilkokula. Eğitim birliği olmadan ulus olamazsın. Sen insanları, çocukları sosyoekonomik durumlarına göre okullara ayırırsan ulus olmaz buradan. Bunu hemen vazgeçmemiz lazım. Bugün yetki olsun bütün özel okulları kapatırım liseye kadar.
Mehmet Demirkol isimli bir spor yorumcusunun yaptığı bu yorumlar internet üzerinde çok yayıldı ve abi ne kadar güzel konuşma, ne kadar doğru şeyler söylemiş başlıkları altında insanlara servis edildi. Muhtemelen bu videoyu izledikten sonra evet adam haklı demiş olabilirsiniz. Bu da bir fikirdir, saygı duyarım ancak arkadaşlar bu video bana göre bir dakikalık bir fiyaskodur. Ve daha da üzücü olan internette bu video hakkında yapılan olumlu yorumların olumsuzlardan daha fazla olmasıdır. Video yorumlamamız başlıyor. Şimdi teker teker bu argümanlara cevap verelim. En önemli argüman hiç kuşkusuz çocuklar arasındaki sosyoekonomik farktı. Siz kapıcının çocuğuyla iş adamının çocuğunu aynı okulda bulundurarak sosyoekonomik farka bir çözüm bulamazsınız. Çünkü bu sistemde gerçek bir çözüm için bir sürü sınırlama gerekir. Örnek verelim, iş adamının çocuğuyla kapıcının çocuğu ders arasında kantine indi ve bir şeyler alacaklar. İş adamının çocuğunun cebinde elli lira var, diğer çocuğun ise beş lira. Biri bütün öğünü bir poğaçayla geçirirken diğeri karışık tostundan yiyecek, yanına krakerler alacak, bir de güzel bir meyve suyu tamamdır. Bakın bu çok basit bir örnek. Sizce kapıcının çocuğuyla iş adamının çocuğu sosyoekonomik farkı burada görmeyecekler mi? Hmm, o zaman ne yapabiliriz? Kantinlere de bir sınırlama getirebiliriz. on liranın fazlasını harcamak yok. Evet, böylece çocuklar daha az hisseder bu sosyoekonomik farkı. İyi de dershaneler var, özel eğitim kursları var. Bunları da kapatmamız lazım. Çünkü sosyoekonomik farktan ötürü iş adamının çocuğu daha fazla eğitim alırken kapıcının çocuğu alamayacak. O yüzden bu dershane ve özel eğitim kurslarını tamamıyla kapatmamız gerekir. Ama yetmez, okula geldikleri kıyafetler de aynı olacak. Ama durun, ayakkabılarından sosyoekonomik fark anlaşılabilir. Ayakkabıları da aynı olacak. İnanmıyor musunuz arkadaşlar? Bizim ilkokulda öyleydi. Tek tip bir ayakkabı giyme zorunluluğu vardı. Milyonlarca liranın döndüğü, bir sürü insanın çalıştığı dershane ve özel eğitim kurumlarını tamamıyla kapattırdın ve en basit temel serbestliklere bir kota getirdin. Şimdi diyeceksiniz ki ama adam bunları söylememiş Enes, şu an sen uydurdun. Arkadaşlar, adamın bahsettiği sistemin doğru işlemesi için bunların olması gerekiyor. Başka bir şansı yok. O nedenle bunlardan bahsediyorum. Şimdi oturup Mehmet Demirkol'un anlattıklarını tekrar düşünmek lazım. Tüm bunlar ne kadar tutarlı? Onun dışında Mehmet Demirkol'un video içerisinde, yani kırk saniyede nasıl bu kadar kendiyle çelişebilir onu da bilmiyorum ama öyle bir çelişkisi var ki fark etmesi hiç zor değil. Bizim zamanımızda böyle değildi diyor. İlkokula, ortaokula beraber gittik diyor. E var mı sizin zamanınızda eğitim birliği? Eğitim birliği olmadan ulus olamıyorduk değil mi? E siz ulus olabildiniz mi şimdi büyüdünüz? Ben bakıyorum etrafıma, sizin nesilden herhangi bir ulus belirtisi göremiyorum.
Yani uygulanmış bir şeyden örnekleme yapıyorsun ancak örneklemenin sonucu olumlu bir yere bağlanmıyor. Fakat yine de insanlar bunu izleyip ya adam ne kadar güzel konuşmuş diyebiliyor. İşte ben de buna şaşırıyorum arkadaşlar. Madem zamanınızda çok eğitim birliği vardı, biz niye ulus olamadık arkadaş? Ve bana göre ulus olmaktan daha önemlisi düzgün bireyler olabilmektir. Bizim ulus olmaktan önce insanlara birey olmayı öğretmemiz lazım. Çünkü sen zaten kaliteli bireyler yetiştirirsen o ulus olacak. Ama Mehmet Demirkol'un anlattığı bu sistem tamamıyla tek tip bir sistem. Videoda kaç kere aynı lafını kullandı hatırlıyor musunuz? Herkes aynı okulda okuyacak, herkes aynı müfredattan eğitim görecek. Totalde biz bunlardan parlak öğrenciler olmasını bekleyeceğiz. Bu bir saçmalıktır. Benim param var ve çocuğumun çok zeki olduğunu biliyorum, matematik alanında gelişecek. Ve diyorum ki kardeşim ben bu çocuğu sayısal ağırlıklı özel bir okula yollamak istiyorum. E tamam yolla, biliyorum ki bu çocuk o okula giderse daha sayısal ağırlıklı bir eğitim alırsa belki de dünyanın en büyük matematikçilerinden biri olacak. Diğer sistemde bu parlayacak olan çocuğu da parlatamazsın. Çünkü tek tip sistemde bu çocuk eriyip gider. Ama sen bunu serbest bırakırsan bu çocuk parlayabilir ve en önemlisi ulustan önce birey olmayı öğrenir. Zaten sonrasında sen böyle nitelikli bireyler yetiştirerek güzel ve güçlü bir ulus olabilirsin. Ayrıca her şeyi bir kenara bıraktığımızda bütün okulları devlet okulu yaparsak bile sizce yine devasa farklar olmayacak mı? Vicdanlara sesleniyorum, on yıllık deneyimli çok başarılı bir öğretmen İstanbul'da Kadıköy Anadolu Lisesi'nde mi hocalık yapmak ister yoksa Ağrı'da bir köy okulunda mı? Soruyorum arkadaşlar. Bana şimdi lütfen realist cevaplar verin. Bu sefer de daha kaliteli yöneticiler, daha kaliteli öğretmenler coğrafi şartlara göre ayrılacak ki zaten ayrılıyorlar şu anda. Öğretmenler belli yerlerde deneyim kazandıklarında, kendilerini kanıtladıklarında coğrafi şartları daha iyi yerlere atanıyorlar. E bu çocuklar yine sosyoekonomik farklarına ya da coğrafi farklara göre ayrılmadılar mı? Şunu unutmayın ki arkadaşlar, burada konuşulan şey eğitim sisteminin berbat ya da adaletsiz olması falan değil. Çünkü şöyle yorumlar gelebilir: ama abi özel okullarda çok fazla not şişiriyorlar. Ya devlette de var öyle şeyler, hiç merak etmeyin. İkisini de fazla fazla deneyimledim arkadaşlar. on yıl devlet okullarında, dört yılda özel okulda okudum ve not şişirme, daha fazla puan verme gibi şeyleri hepsinde gördüm. Bu direkt olarak eğitim sisteminin bokluğu ve adaletsizliğinden kaynaklı bir şey. Asıl konumuzda çok da bir alakası yok. Ama dediğim gibi zaten devlet okullarında da bu tarz şeyler oluyor. Bilmiyorum ilk izlediğinizde bu videoya katıldınız mı? Ya da şu an ne düşünüyorsunuz beş altı dakika içerisinde ne kadar anlatabildiysem. Son bir şey daha söyleyeyim. Mehmet Demirkol'un çocuklarının nerede okuduğuna da bir şöyle göz gezdirin. Orası da sizi kahkahalara boğabilir. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Yorumlara bekliyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.